Tayvan, hükümet yetkilileri, çiftçiler, küçük işletme sahipleri ve zanaatkarlar da dahil olmak üzere işletmelerin ve bireylerin seçmece bir karışımıdır. Çalışan sınıf nüfusun 1/5'ini ve orta yaş sınıfı ise diğer 1/5'ini oluşturur. Tayvan'daki yetişkinlerin %96'sı okuma yazma bilmektedir. Tayvan'da tüm adanın etrafını gezmek yaklaşık olarak 8 saat sürmektedir. Ayrıca Tayvan'daki çoğu insan Budist veya Taocudur. Tayvanlılar, doğanın bilgeliğine kulak vermeyi ve onu yüceltmeyi severler. Ayrıca büyüklere saygı, nezaket ve misafirperverlik kültürlerinin en önemli parçalarındandır. Tayvan halkı, çalışkanlıkları ve zekaları ile ön plana çıkmaktadır. Ülkedeki herkes her zaman çok çalışmaktadır. Tayvanlı çocuklar, çok ders çalışırlar ve dünyanın en iyi matematik puanlarına sahiptirler. Buradaki çoğu insan çalışmayı çok sever, bu yüzden haftada 70 saate kadar mesai yaparlar. Ayrıca dünyanın en yüksek IQ oranına sahip ülkesi Tayvan'dır. Tayvan'da evler genellikle çok küçüktür ve fiyatları da oldukça pahalıdır. Evler, uzun boylu ve zayıf ortalama bir Tayvanlının fiziksel özellikleri göz önünde bulundurularak yapılmaktadır. Ayrıca Tayvan sokaklarında çöp kutuları bulunmaz. Tayvan'da çöp kutuları genellikle bir evin veya iş yerinin içinde tutulur. Çöpler saati gelince çöp kamyonuna atılır ve bu kamyonlar, sokağa geldiklerini göstermek için yüksek sesle müzik çalarlar. 7-Eleven marketler zinciri ülkenin her yerinde bulunur ve temel ihtiyaçlarınızı karşılayabilmeniz için tüm gece açıktır. Bir Japon şirketine ait olan bu mağazalardan çıktı alabilir, taksi çağırabilir, kargo gönderebilir, faturalarınızı ödeyebilir ve daha sayamadığımız pek çok şeyi yapabilirsiniz. Tayvan'daki okullarda, kız ve erkek öğrencilerin ağlamaları veya başka herhangi bir duyguyu birbirlerine karşı dışa vurmaları ergenlik sebebiyle oldukça normal karşılanır. Yani okul koridorunda sinir krizi geçiren, hüngür hüngür ağlayan veya deli gibi birbirlerine bağıran öğrenciler görürseniz, sakince yanlarından geçip gidebilirsiniz. Ayrıca Tayvanlı kızlar, açık renkli bir cilde sahip olmaktan hoşlanırlar ve bu nedenle mümkün olduğunca güneş ışığından uzak dururlar. Tayvanlıların çoğu yağmurdan hoşlanmaz. Yağmurda yürümek, kültürlerinde hoş karşılanan bir durum değildir. Anlayacağınız, yağmur altında romantik yürüyüşler pek de Tayvanlılara göre bir aktivite sayılmıyor. Yağmurdan hoşlanmamalarının altında ise asit yağmuru korkusu ve ciltlerinin bozulacağı düşüncesi yatmaktadır. Eşitlik ve demokrasiyi temsil eder. Son olarak kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bir başka video ve videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.